E, LİDAR yöntemiyle, e, uydu verileriyle e, Konya Kapalı Havzası da Türkiye'de takip ediliyor. E, bu uydu verilerinden kıyaslama yöntemiyle yapılan ölçümlerde özellikle Konya Kapalı Havzası'nda genel itibariyle on santime ulaşan çökmeler söz konusu. Yani baktığımız zaman havza hala aktif bir havza, havzamız hala çökmeye devam ediyor. Bu e, Türkiye geneline baktığımız zaman da Türkiye e, güneyinde Arap levhasının sıkıştırdığı, ortada bulunduğumuz bölge Anadolu levhası, e, kuzeyinde de Avrasya levhasının sıkıştırdığı arada kalmış bir levha olarak bulunuyoruz tektonik açıdan. E, bunun haricinde bu Anadolu levhasında oluşan Konya Havzası da Konya Havzası'ndaki işte genişlemeye bağlı olarak e, çökmeler devam ediyor. Yıllık ortalama bu e, uydu verilerine göre de on santim olarak ölçümler devam ediyor. Hem bu havzanın çökmesi, bu tektonik hareketlilik, yani hala aktif olarak bu hareketlilik, kaymalar, hem de yeraltı suyundaki aşırı tüketim ve çekilmesi, bunların hepsine baktığımız zaman Konya Kapalı Havzası'nda bu afet olarak bize obruk olarak yansıyor. Obruğun yanında bir de yüzey yarıkları var. Aslında son günlerde çokça gündeme geliyor. Baktığımız zaman geçmiş dönemlerde bu havza içinde aktif olan ve hareketlilik göstermiş olan faylar günümüzde belki aktif ya da değil, pasif de olabilir veya enerjisini kaybetmiş de olabilir. Ama bunlar işte yeraltı suyun çekilmesi, aşırı kuraklıktan dolayı e, bloklar arasındaki hacimsel farklı küçülmeye bağlı olarak bunlar e, yarılmalar, yani fay hattı boyunca yarılmalar gösteriyor ve bu yarılmalar arasında, bu bloklar arasında da zaman içerisinde merdiven şeklinde basamaklar oluşup kademeler oluşuyor. Bu e, öncesinde meralarda daha e, kırsal kesimlerde yaygın olarak görüyorduk ama son yıllarda e, Konya merkez e, ilçeler de dahil birçok yerde yaygın olarak görüyoruz ve bu yarılmaların, yarıkların oluşumu da e, yerleşim yerlerini veya da yapılara ciddi hasar ve zarar verebiliyor. Bununla ilgili olarak son zamanlarda e, sanayi bölgelerinde, Büsan sanayinde özellikle e, birkaç fabrikanın e, zarar gördüğünü, yapının, e, diğer yine Karatay'da farklı bölgelerde e, bu tarz yarılmaların olduğu ve üzerindeki yapılarda statik dengesizlik oluşturduğunu gözlemledik.